O buraya iniyor.
Buraya derken?
Tekliye.
Bekleyeme. Gördün mü? Kontrol et. Gözün onda olsun.
Aynen.
Yo, bizle geliyor hemen arkanda.
Gözüm onda, peşi yok, bize geliyor.
Hemen silah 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 silah.
Yedi bayağı.
Yine on, onlardan biri.
Aha.
Dur dur dur. Şunu yumrukla öldüreyim ya.
Vur gitsin.
La yumrukla öldüreyim. Böyle bir vicdan azabı çeksin. Izdırap olsun ona.
Arkadaşı nerede?
Tek geldi. Bu taklidi yapıyor olabilir ha. Gidiyorum ben.
Ola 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 buradaymış. Farkına varamadım. Araba gel.
Marked a location.
Yallah lobi. <laughs> Yallah lobi. Bu bir sefer olur gözüm. O on sefer olacak hali yok ya.
Orada kit var. Kitin yoksa bu kiti al.
Atlayanlar da olmuş olabilir. Dikkat et. Davranma. Ya ben kulaklığın da sol tarafına bazen ses sanki gelmiyor. Bunlar oluyor.
Çantamın yoksa burada üç var.
I got supplies. Supplies.
Ben, valla ben oraya bakıp sonra geleceğim. Ya çanta için dönmeyeceğim. Biri ateş ediyor solumda. Sen miydin?
He, ben tek el attım. Susturucu taktım, denerim.
Burada Scully var.
Neyse.
Chester var. Kim varmış tamam. Mini alacağım. Yoksa mini almayayım. Oğlum.
Onlar yine lobiye gitti. O komik oldu. <laughs>
Konuşma mı fazla?
Maalesef.
Ben oğlum o oyunu onlara mı bırakacaktım bir dahakine? Ayrı ayrı atlıyorlar zannediyorlar. Bir de öyle uyanıklar, ayrı ayrı atlıyorlar. Aynı yere ayrı ayrı atlıyorlar.
Hmm.
Kanka gelince şu aracı da al bize getir.
Çantayı aldın mı?
Var, ben buldum üç seviye çanta. Ben full üç setim şu an.
Ben de bir seviye yelekle dolaşayım he.
Ha, deseydin o şeyde iki seviye yelek bırakmıştım. Gel burada M dört var. Bir de beş elli altı var. Lazımsa al. Burada iki seviye yelek var. O kar var. Daha doğrusu M yirmi dört vardı, aldım. Karı sana bıraktım. Veririz ya buraya hepsini. Uzatılmışı da koyayım da.
Maalesef.
Yok mu? Yoksa gidelim.
Bir yeleğimi bulayım.
Orada da var bak solda.
Kulübelere baksana hepsine.
Baktım bir şey yoktu ben. beş elli altı ihtiyacım var mı?
Yo yo fazlasıyla aldım.
Ben sağımıza bak.
Sadece dürbün ihtiyacım var.
El Pozo'dan gelenlerin önünü keselim mi? Buradan. Hı?
Buradan gelmezler ya.
Gelirler. Hatta biri geliyor da bu bot mudur? Sen şu arabayı al, öndeki arabayı. Git ona bak, dürbün olabilir. Senin sesini duydu, dürbünü getirdi. Bekleyelim biraz.
Bekleyelim.
Orada değil, orada değil. Onu sakla, o görünüyor orada. Adamlar gelmez. Çıkar onu oradan Ekrem. Heh. Dürbün var mıydı?
Yok. Hı. Bence gidelim ya. Bekleme sıkıcı olacak. Bayağı bekleriz.
Satılmış var mı?
Yok.
Yine eteğime ne kadar güzel.
<laughs>
Fazla bir eksiğim var mı?
Yo. Çarpışalım burada. Çarpışalım. O da adam gelirse ya.
Evet, sabırlı ol, gelecek. Bir tane gittim, bir tane sağlık çantam var. Ha geliyor bak.
Ha gelirler.
Gördüler beni. Sık. Gel gel, bastık bastık basamadık. Taşın arkasına geç.
Orada durdular.
Taşın arkasına geç. Üç kaskı varmış lan. Yazık oldu ama. Yine gelen olacak. Hızlıca bir lootlanalım.
Aynen dürbün lazım.
Al sana dördünü buraya bıraktım. Ben sana ne dedim? <laughs> Sen bana güven. Her zaman pusuya düşürülen biz mi olacağız?
Kaskı mahvetmişsin.
Gidelim. Gelen yok herhalde. Ben tam ortaya çıktım. Adam da geldi biliyorsun. Orada kötü oldu işler.
He.
Yoksa daha erken alırdık onu da. Solda adam olabilir, dikkat et. Ha burada.
Hasta. Sağ tepeye çık sağa. Kanka. Hah, oraya çık. Çık çık çık. Bir tane de sen tutursan tamamdır. Bin arabaya. Arkadaşı da oralarda. Hazırlıklı ol.
Arkadaşı kurtaramaz, o öldü daha.
Vurdun mu?
Arkadaşı biri burada ölmüyor. Galiba arkadaşıdır.
Ben işimi sağlama alayım. Dur dur öldürme dur.
Valla al geçsin Arap maraplar. Vallahi hem yirmi dördümüzü alak.
Tavalayacaktım lan. Ulan altı x'imi kim aldı?
Al ben gelmiş.
Gidelim mi?
Gidelim.
Ben tam dolduruşta dursun. Tam soldan girmek zorundayım yoksa başka giriş yerimiz yok. Burada arada kalırız.
Buraya bir dikkat etsene. Bizim tepeyi almışlar mıdır?
Git git. Bakıyorum. Şu an sakin görünüyor da.
Buradan neyi gördün kanka ya? Dibine gireyim mi?
He?
Hiç basardı ya adam olsaydı. Hı? Gençler.
Alan verildi da.
Bilirsin bir iki dakika bekle.
Neyse biraz takılalım gideriz. Ya bir kırk elli saniye kala gideriz.
Gelen olacak çünkü. Biz geldiğimize göre. Ne içecek ne durumda?
Sende var. Yok mu sende hiç?
Az.
Marked a vehicle.
Önceden var mıydı? Kaza yapmış. Alan nerede? Gidelim.
Gidelim.
He? Pek bilmediğimiz bir bölgeye gidiyor.
elli saniye var, hadi gidelim.
Elazığ'ın arkasına gidiyor alan. Burayı da hiç pek oynamamıştık ya.
Gel gel.
Bir etrafa gözünü dört aç bak ya. Buralarda adam vardır illa ki.
Yani.
Adam var sağında bak koşuyor.
Adam var oğlum arkamızda aynen.
İn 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 in. İn arabadan. Arabadan iner misin?
Ola iki kişi.
Ulan Ekrem. Cover'a geç. Cover'da mısın?
He he. Arkandayım. Bir saat.
Güzel yedi bir tane. Daha bakmaz. Direkt arabaya biniyorsun, tamam.
Hadi be.
E, önce bir iki tane bandaj bas.
Arabayı alırlar ya.
Öldü lan. Sen beni dinle.
Bas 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 gidelim.
Arabayı alır alır ya gel. Yo yo arabayı patlatır gel. Sağ sol yap hızlı hızlı. Arkadan A V M ile deneyecek. Hava olmasını istemiyorum. Gerçi o öldü lan, onun canı azdı ya. Ben ee, şeyde vurunca headshot'ı da gömünce o da öldü. Pardon pardon. Hmm. Taşlar şimdi yerine oturdu. Kanka burada mısın?
Hı. He.
Canını fullüyorum aşağı. Aşağımızda solda bir ev olacak. Onu almamız lazım. İlk hedef. Silahın da hazır olsun.
Valla ilk etapta ben buraya gidiyorum zaten.
Adam var, adam var, evde adam var. Gördüm.
This way to the play zone.
Valla.
Valla.
Arkasına geçeyim o zaman. Dur kit basayım.
Ben üstteyim Ekrem.
Yürüyorum sana doğru.
Şeyden yukarı çıksana buradan. O yuvarlağın üstünden yukarı çık. Ha? Ya bırak. Biraz geri çık öyle zıpla. Az geri çık. Ya da girip alalım mı bu adamı?
Üstümü mustumu fulleyim he.
Ehe fulla zamanımız yok. on yedi saniye var.
Basalım ya alacı. Ben önden girerim.
Dur. Şimdi gir. Önünde bir yerde olması lazım. Gir gir. Alana git. Alana sürsene.
Bu alan mahvedecek.
Alana sür, o gelecek.
Ha burada bir duruyorum.
Alanda mısın?
He he gel bana.
Ne yaptı la? Kendi alana öldürtecek.
Biraz bekleyelim. Zaten alanı ölür.
Öldü.
Gelmemiş.
Şerife.
Ah.
Soldan tepeye çıkalım ya. Önce inşallah çıkmazlar kanka.
Ha buraya bakak bir.
sekiz x ada üstte adam var.
Oo. Aşağıdan denedi.
Şimdi denemeyeceğim daha. Bura çok tehlikeli. Burayı bir bakalım, burada adam geliyor.
Marked a location.
Sıkma, yer belli etme. Sıkma. Sıkma. Buradan adam gelecek büyük ihtimal. Buggy şuradan gidiyor.
Watch out!
Bir şuraya oynasak ya, gel. Bura daha emniyetli, gel gel. Burada adam varsa temizleriz. Evler dolu olabilir.
Sen arkaya baksana, ben bu mamiyi halledeyim ya. Tam bu mermi niye bunlara değmiyor? Gel soldan oyna. Adam solda bak. Piste koşuyor Ekrem. Başımıza bela oldu.
Taşa geçti.
E tamam, onu oradan çıkaramayız. Evler dolu olabilir. O sen de.
Hadi be güzelim. Hafif göster.
Gel beraber buna dalmamız lazım kanka. Gel Ekrem buraya gel buraya. Giremeyeceksin alana. on beş saniye. Ekrem taştaki adama. Gel. Ulan Ekrem üstteki adama dikkat et.
Ha. Atamadım. Enerjim de azdı ya.
Allah kahretmesin ya.
Arka yandan görüyor.
Üf. Neyse film çıktı.
Yan taraf çok az.